Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki test sayısı dört yüz altmış sekiz bin yüz elli iki, vaka sayısı yüz on bir bin yüz elli yedi, vefat sayısı iki yüz kırk sekiz, iyileşen hasta sayısı seksen üç bin beş yüz otuz altı. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon dört yüz seksen bin üç yüz elli iki, ikinci doz uygulama elli iki milyon dört yüz seksen dokuz bin dört yüz otuz bir, üçüncü doz uygulama yirmi beş milyon dört yüz elli beş bin beş yüz seksen dört. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin sarı, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise yirmi üç nokta yetmiş dört.